Bir gelir misin?
Ne oldu Şirin?
Beni o şifonyer kılıklı barana verdiler ya. Daha ne olsun? Hani bir yolunu bulup kurtaracaktın beni ha? Hemen unuttun sözünü.
Ya unutur muyum hiç? Hep aklımda.
Ondan mı göbek atıyordun? Çok yorma ya kendini. Düğünüme de sakla. Bol bol döktürürsün artık.
Ya deme öyle. Keyfimden oynamadım ki. Annemi burada mutlu olduğunu ikna etmeye çalışıyorum sadece.
İti an çomağı hazırla. Bunun ne işi var burada ya? Ya şu herifle evlenirsem yemin ediyorum ki nikah günü şey yaparım.
Ney?
Harakiri.
Bir merhaba yokmuş Şirin.
Hoş geldiniz. Hoş geldin Dilan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Kalender Ağa içeride değil mi?
Evet, bu taraftalar. Buyurun.
Sağ ol.
Tekrar hoş geldin Dilan. Çok sevindim geldiğine.
Hoş gelmişsin. Bak seni tanıştırayım. Benim dünürüm Kamil Bey, Bella'nın babası. Bu da Baran.
Memnun oldum.
Ben de delikanlı.
Geç Baran ağa, buyur. Hoş gelmişsin.
Benim müstakbel damat.
Hoş geldiniz.
Ey yeğenim, görüşmeyeli nasılsın?
İyi, iyi.
Benim şu meseleyi hallettin değil mi? Bir arıza çıkmayacak inşallah.
Sen hiç merak etme. Benim sözüm başkalarının sözüne benzemez. Ben tamam dedimse tamamdır. Oğlum bakın buraya, Baran ağanız ne yiyor, ne içiyor? Ya geçen o silahlar falan biraz gereksiz oldu ama işte. Kardeşimiz ne yapacaksın? Müsellim amcacığım, sulh vardır, problem yok. Rahat ol.
Ay, Dünür. Ha bundan da yesene.
Sokma gözüme, yemeyeceğim.
Mecbur yiyeceksin.
Neden mecburum ben?
Adettendir. Yeni gelinin anası dünürünün elinden yemek yemeden bu sofradan kalkamaz.
Bana ne, sokma dedim. Bana ne sizin adetlerinizden, yemeyeceğim.
Tüh, görüyor musun? Sen şimdi bunu yemezsen kızını da alıp buradan gitmek zorunda kalacaksın.
Tamam. Ben de seve seve kızımı alır giderim ha buradan. Aha da gittim.
Aman efendim kimler gelmiş? Gel haydi oyna.
Yok, ben kızımı alıp gideceğim.
Aa, olmaz vallahi bırakmayız.
Nerede?
Adettendir oynayasın.
Oyna.
Yok, oynamayacağım ben
Kız oyna dedik ya, oyna.
bu havaları bilmem de ondan.
Bilirsin bilirsin sen neler bilirsin.
Oynamayacağım dedim. Oynamayacağım dedim. Bıraksanıza bana ya.
Ya lütfen gönder şu adamı diyorum.
Nasıl göndereyim aşkım? Misafir gönderilir mi hiç? Hem adam yabancı değil. Bizim müstakbel damadımız.
Ya siz ne kadar tuhaf insanlarsınız. Daha dün bunlar sizin düşmanınız değil miydi? Savaş borazanları çalıp bunlar savaş giden siz değil miydiniz? Ne çabuk aile oldunuz.
Şartlar değişince dengeler de değişir bir tanem.
Düşmanlık bitsin diye Şirin gözden çıkaracaksın yani, öyle mi?
Gözden çıkarmıyorum bir tanem. Evlendiriyorum. Hem sen merak etme. Baran mutlu ederim.
Kızı göz göre göre sevmediği biriyle evlendiriyorsunuz. Yazık değil mi?
Tanıdıkça sever.
Bunu sen mi söylüyorsun? O zaman sen de Dilan'la evlenseydin. Nasılsa tanıdıkça severdin.
O ne demek aşkım? Ben sana deliler gibi aşığım. Şirin'in ise sevdiği kimse yok. Defalarca sordum. Yoksa var mı? Ha?
Ya
Sen oynamam oynamam diyene bak ya. Dünür, kıvır kıvır, yandan yandan, yandan yandan. Aslında ben bunları çok beceremiyorum. Bir vals, bir tango olsa neyse.
Ne? Kız Türkmen abla, ne diyor bu tanga tunga?
Ben ne bileyim ya, insanda kafam bıraktınız.
Asiyana, haydi gel sen de oyna kız.
Aman istemez.
Mi? Gören de Ayşe Ana'nın dünürleri geldi sanır.
Vay, hele açılın da millet oynamak neymiş görsün.
Şunlara bak ya. Of, yok. Ben Bella yengemi beklersem 2 güne gelin olur çıkarım bu evden. Bunlar da arkamdan zil takıp oynar. Acilen bu işe el atmam lazım.
Şirin.
Alo, Baran. Hemen arka bahçeye gel.
Sen ne diyorsun ya? Gelmem mi? Hemen geliyorum.
Ne yani? Şirin'in sırf sevdiğin başka biri yok diye o şifonyer kılıklıyla evlenmek zorunda mı?
Şifonyer mi?
Ya insan kocasına aşkım demeli.
Ha.
Sevgilim demeli.
Ha.
Şifonyerde de biriyle evlendiremezsin onu.
Aşkım senin anlamadığın bir şey var. Son söz benim değil ki. Babam var, abim var. Ben hayır desem ne olacak?
Eğer biz evlenmeseydik Şirin böyle zor durumda kalmayacaktı. Üzüntüsünden kendini bir şey yaparsa sonra çok vicdan azabı çekersin.
Yok artık ya.
İnanmıyorsan git açık açık konuş Şirin'le.
Tamam aşkım. Konuşacağım.
Canım kocam benim.
Hadi gir sen içeri.
Tamam.
Ya Bella haklıysa? Ya gerçekten göz göre göre Şirin'in başını yakıyorsak?
Hani şu kapının önünde seksek oynadığın günleri hatırlıyor musun Şirin'im? İşte te o zamandan beri deli divaneyim ben sana. Öyle yüzünü görmeyeyim, sesini duymayayım. O gün aram oluyordu bana. Ama az kaldı Şirin'im. Vuslata az kaldı. Seni öyle seviyorum ki.
Seviyorsun öyle mi?
He, seviyorum. Vallahi da seviyorum, billahi da seviyorum.
Ama ben seni sevmiyorum.
Ney?
Duydun işte. Seni sevmiyorum ve istemiyorum. Yok seksek oynadığım günlermiş, yok bilmem ne. Röntgenci misin sen be? Yemeyip içmeyip beni mi izliyordun terbiyesiz?
Kız sen beni azarlamaya mı çağırdın buraya?
Ya ne sandın? Kollarına mı atlayacaktın?
Şirin, bak hele seviyor dediysek, deli divaneyik dediysek, erkekliğimizi ayaklar altına aldırmayık haberin ola.
Senin sevgine de, senin erkekliğine de. Ben mi dedim sana aşık ol diye be? Söyleyeyim sana bu iş olmayacak. Şimdiden aklının bir köşesine yaz.
Üf! Sen ağa kızısın, ben ağayım. Alacağım seni, başka yolu yok.
Çok beklersin.
Görürük.
Şuna bak ya, pazardan meyve alıyor sanki. Kolaysa gel al bakalım. Kendimi konağa zincirlerim de gene senin gelinin olmam.
Ben o zincirleri koparır, telinle duvanla yine de alırım seni.
Gel de al bakalım alabiliyor musun? Ben göstereceğim sana. Ferhat, sen nereden çıktın?
Duyduklarım doğru mu Şirin?
Ne duydun ki?
Sadece duysam yine iyi. Gözümle de gördüm.
Baran'ı mı diyorsun?
Başka biri de mi var?
Benim gönlümde senden başkası yok bilmiyor musun?
Ben bilirim bilmesine de o Baran denen adam bilmez.
O beni alacaktı, ben varacak mıyım ona?
Ben şimdi ne yapayım ha? Kendimi vurayım yoksa herifi mi?
O nasıl laf öyle? Sen hiçbir şey yapmayacaksın tamam mı? Ben bu işi çözeceğim.
Bu işi çözen çözmüş Şirin'im. Kaderimize ayrılığı yazmışlar.
Biz son sözü söylemeden kimse bir şey yazamaz sevgilim. Hem ben sana bu işi çözeceğim diyorum. Biricik sevgiline inanmıyor musun?
Ben sana inanıyorum. İnanıyorum da onlara hiç inanmıyorum biliyor musun?
Peki sen biliyor musun?
Ne?
Senin için dağları bile deleceğim.
Ferhat değil mi ya?
Olsun. Ben de yaparım. Hem sen iste, ben sana neler neler.
İbrik.
Günaydın aşkım.
Günaydın.
İbrik senin varoluş amacın oldu, farkındasın değil mi?
Görevi bilinci demek daha doğru. Sen de görevlerini farkına versen fena olmaz.
Neymiş o benim görevlerim?
Abilik görevi mesela. Kardeşin sevmediğin biriyle evlendirmemek mesela.
Şu mesele mi ya? Ben hallettim onu. Şirin de Baran'ı seviyormuş.
Ne dedin sen?
Evet, doğru duydum. Şirin de Baran'ı seviyormuş.
Bunu bizzat kendisi hür iradesiyle söyledi, öyle mi?
Evet, kendisi bizzat hür iradesiyle söyledi.
Hiçbir baskı altında kalmadan.
Evet aşkım, sonsuza kadar evet.
Ya dalga geçmesene. Burada ciddi bir şey konuşuyoruz.
Ya aşkım sen bana niye inanmıyorsun? Kendi kulaklarımla duydum. Birbirlerine ilanı aşk ediyorlardı.
Yok olamaz ama.
Niye olamazmış?
Çünkü o...
Evet.
Çünkü o...
Çünkü ne sevgilim?
O... İbrik. Babacığım, ibrik. Hayda. Samanı ille tutturamadık ya.
Herkes halinden memnun. Şirin'i düşünen yok. Tabii canım. Niye düşünsünler ki? Herkes ersin muradına, Şirin de çıksın kerevetine.
Kendi kendine ne konuşuyorsun Şirinem?
Abi bir şey yok. Biraz sinirlerim bozuldu.
Biliyorum. Ben de o yüzden geldim.
Biliyor musun?
Evet biliyorum. Dün akşam sizi konuşurken gördüm.
Bizi mi?
Evet sizi de her söylediğimi tekrar etmezsen anlatacağım. Şimdi sana bir soru soracağım. Sen de dürüst olacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sen bu çocuğu seviyor musun, sevmiyor musun? Bugün bu meseleyi halledeceğiz Şirinem. Tekrar soruyorum. Sen bu çocuğu seviyor musun, sevmiyor musun?
Seviyorum abi. Hem de çok seviyorum. Kızdın mı?
Evet kızdım. Ama sevdiğin için değil. Sırf bana söylemediğin için. İş bu raddeye gelmeden bana söyleseydin ben hallederdim.
Abi haklısın da nasıl söyleyebilirdim ki? Bizim ailenin durumu, onun durumu imkansız gibi bir şeydi.
Ne olursa olsun bana söylemeliydin Şirinem. Evet, ilk başta imkansız gibi gözükebilir ama aşkın önünde hiçbir engel duramaz.
Tıpkı Ferhat'la Şirin gibi. Ben de Ferhat'ımı buldum ama kavuşamam diyordum.
Merak etme, ben sizi kavuşturacağım.
Ben her şeyi halledeceğim. Sen karışmayacaksın, anlaştık mı?
Abi. Seni seviyorum. Oldu yenge oldu. Abim bizi kavuşturacak. Ben hemen haber edip geliyorum.
Hazar ne oldu?
Ne olacak? Şirin'in de Baran'da gönlü varmış. Haklı çıktım.
Kime gönlü varmış?
Baran'da.
Kendisi mi söyledi?
Evet bir tane. Bizzat kendi ağzıyla söyledi.
Dur, dur Şirin dur, nereye gidiyorsun?
Hasret bitti Ferhat'ım, artık vuslat vakti.
Nasıl uslat?
Onu da ben anlatacak değilim herhalde.
Yok ya nasıl olacak? Nasıl ikna edeceğiz ağamları?
Sevgilin halletti. Az önce abimle konuştum. Her şeyi bana bırakın dedi.
Ne konuştun?
Ben Ferhat'ımı buldum, onu çok seviyorum dedi.
Sen böyle dedin, o da tamam dedi öyle mi?
Aynen öyle sevgilim.
Tamam dedi yani.
Ay evet Ferhat, ben halledeceğim dedi. Arkanızda ben varım dedi.
Allah!
Kalbindeki tasaları kes gelin.
Ferhat, dur biraz sevgilim. Biraz sabret.
Ölmeyince sakın yardan ayrılma.
Allah!
Kalbindeki tasaları kes gelin.
Ay ay.
Ağam, sabah şeriflerin hayır olsun.
Ha. Hayırlı sabahlar olsun Asiye.
Ağam ben de sana baktıydım. Az biraz konuşalım mı?
Ne oldu ki ne sabah sabah Asiye'm?
Şimdi ağam, benim içim hiç rahat değildir. Yani biz dün gece öyle güldük, eğlendik falan ama...
Ha.
Şirin'e hiç sormadık gönlün var mıdır diye.
Nikahta keramet vardır benim Asiye'm. Hem hangimiz gönül rızasıyla evlendik ki ne?
Nasıl yani?
Ben <laughs> bir tek seni gönül rızasıyla aldım. Ciğerim benim.
He ağam, onu bileyim. Bileyim de yani gene de Şirin'e bir soraydık diyorum. Yani emin olaydık. Ya biraz nazlı gibi.
Biraz nazı olacak tabii. Ne demişler? Kız evi naz evi.
Ben gene de gidip bir konuşayım diyorum ana kız.
Ha, bana inanmıyorsan aha Hazar da geldi, ona sor.
Hayırdır baba? Neyi soruyorsunuz?
Ya anan tutturdu Şirin'in gönlü yok, Şirin'in gönlü yok diye. Ben de anlatıyorum, ikna etmeye çalışıyorum. Bir de sen anlat be oğlum.
Allah Allah. Herkes de aynı şeyi söylüyor. Anne, dün gece gözümle gördüm. Sabah da kulağımla duydum. Şirin Baran'ı seviyor.
Emin misin uşağım?
Anne gözümle gördüm, kulağımla duydum diyorum. Daha nasıl emin olayım ki?
İyi madem. İyi. Yani kızın hakkına girmeyelim de.
Artık ikna olduysan iki lokma bir şeyler yiyek.
Ye ağam ye, afiyet şeker olsun.
Müsaadenizle benim biraz işlerim var da dışarı çıkacağım.
Hadi hayırlı işler olsun oğlum.
De hadi Asiyem ne duruyorsun? Getir iki lokma bir şeyler de yiyek.
Hemen ağam.
Ağam. Ağam. Ağam, ağam dur bekle.
Ne oldu Ferhat?
Ağam dur ben de geliyorum.
Nereye?
Nereye gidiyorsan ağam. Yani bir yardıma neyin ihtiyacın olur diye diyorum.
Ferhat, saçmalama da bırak gideyim.
Ya ölürüm de seni yalnız göndermem. Hem biz yabancı mıyız? Bugüne bugün şey sayılırız.
Ferhat iyi misin sen?
İyi de laf mı ağam? Böyle bir günde iyi olunmaz mı? İyi ne kelime? Mükemmel olunur. Süper olunur, süper.
Ferhat'cığım sana süper günler diliyorum ve gidiyorum.
Önden buyur.
Aya bak, yıldıza bak, suya giden kıza bak. Kız Allah'ını seversen dön de biraz bize bak. Ay buluttan beridir, buralar nereden geridir. Kalkın gidin evliler, buralar bekar yeridir.
Bakıyorum, keyif yerinde.
Ya olmaz mı? Çok mutluyum.
Allah daha çok versin. Maşallah. Bir elin Ferhat'ta, bir elin Baran'da.
O ne demek şimdi?
Ne olacak? Ferhat'ı seviyorum, aşığım, ölüyorum derken Baran'ı da idare ediyormuşsun.
Yenge ne Baran'ı? İyi misin sen?
Abini itiraf etmişsin. Baran'ı seviyorum demişsin.
Baran'ı mı?
Evet. Abin öyle dedi.
Dün akşam sizi konuşurken gördüm. Ve olaya el atmaya karar verdim. Bugün bu meseleyi çözeceğiz Şirinem. Sen bu çocuğu seviyor musun, sevmiyor musun?
Seviyorum abi. Hem de çok seviyorum. Kızdın mı?
Evet kızdım. İş bu raddeye gelmeden bana söyleseydin ben hallederdim.
Aman tanrım. Demek ki Baran'dan bahsediyormuş. <laughs> Yenge ben mahvoldum. Hemen bir şey yapmalıyız.
Ne oldu? Hazar seni yanlış mı anlamış?
Ben onu yanlış anladım. O beni yanlış anlamış. Ben abimi yanlış anlayınca Ferhat da beni yanlış anlamış. Ferhat nerede?
Az önce abinle çıktı.
Ne?
Ağam. Çayın çok sıcaksa üfleyeyim soğutayım ha.
Yok Ferhat sağ ol. Çayım soğuk.
Ne? Soğuk mu? Söyleyeyim yenisini getirsinler sıcak sıcak içersin.
Senin derdin ne Ferhat? Sabahtandır benimle uğraşıyorsun. Yeni bir şey mi var oğlum?
Olmaz mı ağam? Daha ne olsun?
Hayırdır ne oldu?
Yani biz şimdi senle ben. Bugüne bugün şey olmuyor muyuz?
Ne olmuyor muyuz?
Ya şey işte
Ne oğlum?
elti mi elti olmuyor muyuz?
He Ferhat he. Biz elti oluyoruz oğlum.
Aslan eltim benim ya.
Yenge, hemen abimi arıyorsun. Ben de Ferhat'ı arıyorum. Ferhat abime hiçbir şey belli etmeden onları ayırmamız lazım. Konuşmamaları lazım, anlıyor musun? Tamam.
Alo?
Ferhat, ne yapıyorsun?
İyi, ağamla çay içiyoruz.
Bir şey söylemedin değil mi?
Yok yok biz hallettik, iyiyiz.
Neyi hallettiniz?
Ya ne olacak şey?
Sakın sakın söyleme Ferhat. Bak şimdi beni iyi dinle. Abime sakın çaktırma.
Hemen eve gelmem lazım aşkım. Çok önemli.
Ne oldu? Neymiş bu kadar önemli olan?
Ben seni çok özledim.
Aşkım akşam zaten geleceğim. Biraz dolaşayım gelirim.
Ama şey oldu.
Ne oldu?
İbrik. İbriğimin kapağı kırıldı. Yenisi alıp gelmem lazım.
Sen de taktın iyice bu ibriğe. Akşam geldiğimde hallederiz. Hadi öpüyorum hayatım hadi.
Neyi ya, ne oluyor?
Hani ben sana abim bizi destekliyor demiştim ya. Abim bizi değil, paranı destekliyormuş.
Ne?
Abim beni yanlış anlamış. Ben de onu yanlış anladım. E ben abimi yanlış anlayınca sen de beni yanlış anladın. Yoksa bir şey söyledim mi?
Şey dedim.
Ne dedin? Her şeyi söyledim deme sakın.
Yani elti dedim, sayılır mı?
Ne eltisi Ferhat? Hemen bir bahane bul, ayrıl oradan. Tamam mı?
Yani biz şimdi seninle...
Merak etme aşkım. Söz veriyorum halledeceğim. Ama lütfen bir bahane bulup hemen ayrıl oradan. Hadi.
Ne oldu Ferhat?
Bir şey yok ağam. Ben bir marabayım. Bir çobanım, ne olabilir ki? Hadi kal sağlıcakla.
Tövbe estağfurullah.